Yeah, I confess, Father, I confess. 'Cause I've been living wrong. I know.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle üst koridor Jarvan oynayacağız. Bakalım nasıl bir şey bizi bekliyor. Karşımızda Irelia var. Ignite'le girdim. Çünkü Snowball'a bağlamak istiyorum öyle de. Bağlayamazsak da çok kötü düşeceğiz yani. İnşallah bağlarız. Karşıda Lee Sin var. Vel'Koz var. Ezreal var. Şöyle düzenleyelim. <laughs> Abi yanlış kabiliyet girmişim ya. Of. Neyse. Aslında şuradan başlasaydım daha iyiydi. Jarvan çok güçlü bir hero. Gerçekten. Yani çok fazla damage olan bir hero. Müzik sesini de biraz kısalım. Bakalım Irelia karşısında ne yapacağız. Oran kalkan aldım. Evet, bayağı stun açmış ilk. Rengar öldü. Güzel. Şunu alalım. Güzel. Biraz arttırmadık. TP ile geri gelecek. Hemen base atalım. Biz de uzun kılıç alıp gelelim lane'imize.
Güzel oldu bu. Bayağı da minyon öldürdük. Şu anda 8-14. Gene minyonlar ölüyor kuleye. Güzel. Ignite'ımız var. Şimdi bir alabiliriz. TPS de yok. Base attırırsak da çok öne geçeriz. Evet, Lee Sin burada. Lee Sin burada. Şu anda girmeyelim. E'si Lee Sin geliyor sanırım. W'si kalkan veriyor arkadaşlar. E'si bir şey atıyor. Mızrağını atıyor ileri işte. Sancak atıyor ve ona gidiyor Q'yla da. Öldü. Çok güzel. Boşa flash attı. Hemen iyi yeterim. Uf, W çok ya çok şansına gitti ya gerçekten. Neyse, anlaki olsun. Aslında iyi oynadım. Minyonlara vurdurdum da flash geç attım biraz. Neyse, benim hatam. Onu kesme kardeş ya, öleceksin. Alamazsın ki alamazsın. Gerçi flash'ın varsa, flash'ın var mı onlar? Yok. Nerede attın abi sen flash? Neyse. İleride kristal almış bir tane. Ne kadar canavar? 1K canavar, bizim 980 önemli değil.
Rengar aldı sonunda. Erken altı olduk. Çok güzel. Bu arada E attığımızda saldırı hızı eriyor. Yanımıza bulunduğu sürece. Şöyle şu çıktığı zaman potumuzu içelim. İleriye çok kestik. Daha yanlış şeyle kabiliyetle gittim. Ayarlayamadım oyun başında. Videoyu ayarlayacağım diye. Güzel bir atalım. Şimdi şöyle gidelim neyimize. Pot almaya gerek yok. 1.1 aynı canımızda. İtem almamış, çok fazla itemimiz var şu anda. Bir timeout, Tiamat, kalkan farkımız var. Bot DP'm yok ki. Abi niye zorluyorsun ki? 13 saniye sonra ultimiz geliyor. Zaten o da kaçtı. Ignite'ımız da var. Direkt tekleyebiliriz. Bugün full AD gitmeyi düşünüyorum. Tek atabiliriz yani late'de. 54'e 48 milyonlar eşit. 2 level fark var aslında. Abi kule ne yaptı? Ta buradan vurdu. İnanamıyorum. Oha. Ta nereden vurdu ya? Çok şanssız oldu ya.
Anlamadım abi, çok kuleye kadar niye vurdu oradan? Hala vurdu ya. Gerçekten çok saçma. Ta şuradan vurdu. Artık. Neyse. Kötü oldu ya. Şimdi Allah birini alacak. Abi gitme, ölürsün. Lane'i pushlayacağım. TP'sini attırmaya çalışacağım. Evet. Abi Z takip ediyor sandım. Çok güzel. 2 kill aldık. Onu da kestik sanırım. Yavaşlattık. Flash yok sanırım. Çok güzel. Evet, almanın bir amacı yok Rengar. Neyse. Güzel. Çok güzel. Onu da aldık. Alalım mı kuleyi? Aynen. İlk kule sanırım.
Çok güzel. Sonradan bayağı kastık oyunu. Şu anda. Blue'umuz vardı, Blue'umuz bitti. Biz açarsak abi yaptırmadı. Go. Direkt karabalta bitirdim, şimdi bayağı güçlü olduk. Milyonlar eşit. Kulemizin damage'i çok az gitmiş. Güzel. Şu anda oyun tam istediğimiz gibi, videolar kontrol edeyim. Güzel. Ultimiz var, ignite'ımız var. Şimdi kesebiliriz ama onun da flash'ı geldi. Şimdi kaçtı sanırım ileriye. Şimdi Lee Sin'in karşısına çıkabiliriz. Lee Sin burada mı? Gank atalım mı? Abi öleceksin. Blue bakalım. Karşıda blue var mı? Atlar diye gitmedim ama atlamadı. Çok güzel, bunu alırsak çok güzel olur. Çok güzel abi. Şunu da alalım.
Lane'imizi pushlayalım. Mecburen biri gelecek çünkü kuleye yakın. Arada minyon var, güzel oldu. Şimdi kim botta? İyisin de botta. Abi çok vurdu. Çok vurdu ya. Neyse bir itemimizi alalım. Bir atalım. Bunu alacağım. Hatta şey yapabilirim. Ebedi statik. Şunu alalım da. 7 2 bayağı iyiyiz. Bunumuz bitecek. Şunu alıp öyle gidelim. Lane çok etmiş. Flash'ımız yok. Ignite'ım 30 saniye. Arkadaşlar bazen Ignite'e girebilirsiniz sonra eğer ezeceğinizi düşünüyorsanız karşı tarafı. Snowball efekti yapmak istiyorsanız girebilirsiniz. Bu TP'den de ayarlı olabilir. Güzel. Bota gittim ileriye. TP ile. Yok. O zaman burada.
Oyun inşallah kendine bitmez ya. Survivor 1 ile 20'de. İleride gitti. Base mi attı ki? Neyse kuleyi verdi. Şöyle ward koyalım. Şu anda gidiyor güzel. Oraya o artık mesela de yani gidecek mi ölecek mi onu merak ettim. Aynen base attı. TPS de yok, gelemez de yine de. Kuleyi aldık. Güzel. 30 saniye burada zor bekleyebilirim. Çünkü Blue çıkacak. Blue'yu vermek istemiyorum. Farmım 370 ya idare eder. Çok, çok fazla değil ama. Ya 180 190 alabilirdi, bir 20 milyonluk kayıp var. Zaten Jarvan'la farm yapması çok kolay işte, artık gördüğünüz gibi Q ile tek atıyorum. V. 10 saniye. Bunu alalım. Yine soldan içeceğiz. Zaten karabalta sayesinde canımız da var. Damage'imiz de var. Şimdi yoğumu biterse daha varmış gerçekten. Daha güçlü olacağız. Hem de mobilitemiz artacak. Bu ne almış? Ulti atarım. Alo. Abi ölüyordum. Güzel. Vur bir tane. Abi öldü sanırım. Güzel atla. Şunu satıp şunu alacağım. Aynen çok iyi. Şimdi 14. Güzel ölsünler ya, daha iyi. Uzasın oyun biraz, hemen bitmesin.
Sinirim bozuldu, KBB'ler yazmış. Bozulsun kanka ya, sorun yok. Lane'e pushlayalım hemen. Ulti açacaktı. Çok güzel. Ah. Abi çok iyiydi. Nice. İyi oynadık ya bayağı. FPS düştü, anlamadım. Bir de bayağı düştü. Şimdi ne alsak ne alsak ne alsak. Ayakkabı. Aynen. Bir de ne alacağım bilemedim abi. Aynen. İyi olmaz. Bu da olmaz. Bence de bu iyi olur. Da. Bence de. Ebedi kasacağım sonra bir de statik kasacağım. <laughs> Bakalım nasıl olacak. İlk defa deniyorum bu build'de. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güçlü zaten Jarvan. Yani öyle de kaldığınız zaman da late'de tak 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 vurabiliyorsunuz. Yeter ki lane'de sabit durun, farm yapın. Çok etmeyin. Adamı oyundan düşürmeye çalışın. İtin işte, vurun. Base atmasını sağlayın ya. Minyon kaybetmesini sağlayın. Bak zaten kazanırsınız oyunu rahatça. Diye ölüme gitti. Şimdi E'ye açacaklar. Çok yer aldık.
Bot diyeceğim. Morgana da geliyor. Morgana'ya dönebilirim de aynı şekilde. Abi. Yalnız kaldım. Çok güzel. Uf, tek attım Vel'Koz'a. Öneririm iyi olur. Bana geliyorlar. Benim hatam ya. Cidden benim hatam. Daha iyi oynayabilirdim. Ölmeyecektim ya. Çok beklettim minyon almak için. Ya Lee Sin flash at salak ya. Öldü Lee Sin. Abi o Q ne ya? Abi yuh. Abi flash attı. Rengar. Öldü Rengar. Ulti atacak. Çok iyi. Ay. Kaçarsa var ya. Kaçtı abi. Cidden kaçtı. Güzel oyun. Biraz şanslı bağladılar ama olsun. Rengar öldü. Morgana da öldü.
Kafasına vurdu ya. Çok güzel. Abi çok vurdu ya. Bu Irelia var ya, çok saçma bir hero aslında. Güzel oyun. Bu oyuna kazandık. Teşekkürler arkadaşlar.